Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için sevilen oyuncumuz Afra Saraçoğlu'nun yepyeni New York görüntülerini takdim ediyoruz. Güzeller güzeli oyuncumuz DeFacto yeni sezon reklam çekimi için New York'ta bulunmakta ve ilk tanıtım yayınlandı. Sonrasında ise tanıtım filminin tamamı paylaşılacak. İşte sizler için Afra Saraçoğlu'nun ilk görüntüleri videomuzda. Arkadaşlarıyla birlikte New York'ta bulunan Afra Saraçoğlu'nun New York'a gitme sebebi reklam çekimi. İşte sizler için çok yakında yayınlanacak reklam çekiminden ilk görüntüler. Şimdilik ise benden bu kadar arkadaşlar. Bir sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın.